Yusuf'un transferi peşinden Sörloth'un transferi Palace'ta bir gol ve bir asistle buraya gelip otuz üç gol on bir iki asistle tekrar yurt dışına gitmesi, Uğurcan'ın isminin Avrupa piyasasında telaffuz edilmesi, ilk defa burada açıklayacağım. Abdülkadir Ömür'e, Yusuf'u gönderdiğimiz sene yirmi üç milyon euro teklif vardı. Herkes şöyle söylüyor, teklif geldiği zaman vereceksin ama o parayı, yani Yusuf ve Abdülkadir'den toplam kırk milyon euroyu, o sene içerisinde kullanma zorunluluğunuz var limitten dolayı. Seneye devredelim diye bir şey yok. Para geldiği zaman yüzde yetmiş, i zaten borç ödemeye gidiyor. Trabzonspor'un politikası şu, her sene on dört on beş milyon euro arasında bir oyuncu satması. Ancak biz bir sene içerisinde hem iki oyuncuyu göndermek istemedik, hem de gelecek olan kırk milyon euro bir sene sonranın hesaplarına yansımayacaktı. Oyuncu satma politikamızı bu senede gerçekleştiririz, önümüzdeki senede gerçekleştiririz. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına erken başlayan Trabzonspor, İtalya'nın Parma kulübünden Gervinho ile iki yıl, Roma'dan ise Bruno Peres ile üç yıllık sözleşme imzaladı. Bordo Mavililer iki oyuncunun transferiyle birlikte tarihinde bugüne kadar yüz elli üç yabancı oyuncuyla sözleşme imzaladı. Bordo Mavililer elli dört yıllık tarihinde bugüne kadar elli üç ülkeden yüz elli üç yabancı oyuncuyu kadrosuna katarken, söz konusu transferlerin çoğunu ise Brezilya'dan gerçekleştirdi. Başkan Ahmet Ağaoğlu döneminde ise Karadeniz ekibi Gervinho ve Peres transferiyle yirmi dokuz yabancı oyuncu transferi yaptı. Mevcut kadrodan Uğurcan Çakır, Djaniny Semedo ve Caleb Ekuban gibi isimler için menajerler aracılığı ile tekliflerin geldiği Trabzonspor'da yönetimin sadece resmi teklifleri dikkate ve değerlendirmeye alacağı öğrenildi. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'da, finansal fair play kurallarının da ihlal edilmemesi için satılacak olan oyunculardan elde edilecek gelirler de büyük önem taşıyor. Bu noktada takımdan ayrılmaları gündemde olan oyuncular için gelecek teklifleri değerlendirecek olan Bordo Mavililerde şu ana kadar hiçbir oyuncu için resmi bir teklif yapılmadığı, menajerler aracılığı ile bazı oyuncular için girişimlerin olduğu ifade edildi. Avrupa'nın önde gelen liglerinde sezonun yeni tamamlanması nedeniyle birçok kulübün halen planlamalarını yapmaması ve bu nedenle de resmi transfer girişiminde bulunmamasını göz önünde bulunduran yönetim, satılacak oyuncular konusunda da aceleci davranmıyor. Özellikle Avrupa'ya transferi en çok konuşulan Uğurcan Çakır için de Avrupa Şampiyonası sonrası bu transferin gerçekleşmesi öngörülüyor. Trabzonspor'da transferleri en çok gündemde olan isimler ise Uğurcan Çakır, Djaniny Semedo ve Caleb Ekuban. Uğurcan Çakır için İtalya ve İngiltere'den, Djaniny için Arap takımlarından ve Ekuban için ise İtalya'da menajerler aracılığı ile bazı girişimlerin olduğu ancak henüz kulübe resmi bir teklifin ulaşamadığı kaydedildi. Ayrıca Abdülkadir Ömür için de girişimlerin olduğu ancak yönetimin harcama limitlerini iyi kullanma noktasında aynı dönemde hem Uğurcan hem de Abdülkadir Ömür'ün transferlerine onay vermeyi düşünmediği ifade edildi.
Trabzonspor, orta saha arayışları doğrultusunda flash bir hamle yaptı. Bordo Mavililer, Marek Hamsik için temaslara başladı. Slovak Yıldız'ın şartlarını araştıran Fırtına, Biglia ile Hamsik arasında tercih yapacak. Şampiyonluk kadrosu için erkenden düğmeye basan Bordo Mavililer, Gervinho ve Peres'i renklerine bağladı. Fode Koita'yla da her konuda anlaştı. Forvet ve sol bek transferleri konusunda görüşmelere devam eden Bordo Mavililer, orta sahaya ise lider karakterli ve tecrübeli bir isim alacak. Ancak gündemde çok önemli bir oyuncu daha var: Marek Hamsik. Çin'de forma giydiği dönemde de adı Trabzonspor'la anılan Hamsik, Mart ayında Göteborg ile anlaşmıştı. Euro iki bin yirmiye hazır bir şekilde gitmek isteyen ve Çin'den ayrıldığı süreçte İsveç'te transfer dönemi açık olduğu için tercihini bu yönde kullanan Hamsik, cüzi bir maaş karşılığında Göteborg formasını giyiyor. Ağustos'a kadar kulübüyle sözleşmesi bulunan Hamsik'in sözleşmesinde bedelsiz çıkış maddesi olduğu konuşuluyor. sekizinci haftası geride kalan İsveç Ligi'ne Avrupa Şampiyonası nedeniyle Temmuz ayına kadar ara verilecek. Hamsik de Slovakya milli takımında olacak. Slovakya'nın açıklanan geniş kadrosunda Marek Hamsik'in ismi yer alırken, kesin liste bir Haziran tarihinde duyurulacak. yüz yirmi altı kez milli formayı terleten Hamsik, ülkesinde bu alanda rekorun sahibi. Abdülkadir'le üç kulüp yakından ilgileniyor. Süper Lig'e yeni çıkan Adana Demirspor'un yanı sıra Alanyaspor ve Kasımpaşa'nın Parmak'a teklif yaptığı öğrenildi. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, basında eski yıldızları Alexander Sörloth'la çıkan Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray iddiaları sonrası hem oyuncunun menajeriyle hem kendisiyle görüştü. Trabzonspor'da transferin bir numaralı gündem maddesi olmasa da Alexander Sörloth bir kenarda duruyor. Başkan Ahmet Ağaoğlu hem menajeriyle sürekli temas halinde hem de Norveçli golcü ile konuşuyor. Son günlerde ortaya atılan Beşiktaş'a gidiyor, Galatasaray ilgileniyor, Fenerbahçe görüşüyor dedikoduları sonrası da Başkan Ağaoğlu, Norveçli golcünün menajeriyle telefonda konuştu. Sörloth'un menajeri, ben kimseye oyuncu önermedim, teklif etmedim, kimseyle görüşmedim. Zaten Türkiye'de öncelik Trabzonspor'da dedi. Ağaoğlu, Sörloth'la da konuştu. Norveçli oyuncu, beni iyi tanıyorsun, benim tek isteğim oynamak ve gol atmak dedi. Leipzig satmaya karar verirse, Trabzonspor'un bir şansı yok. Başkan bunu kabul ediyor. Kiralamaya karar verirse de ihtimal az. Çünkü Leipzig, Sörloth'a vergisiz net üç nokta yetmiş beş milyon euro ödüyor. Bedava kiralasalar bile Sörloth'un bu maaşını alacak takım ödemeli. Ağaoğlu'na göre şu anda Türkiye'de bu rakamı ödeyebilecek bir takım yok. Ancak Sörloth, Trabzonspor'a gelmek için feda derse şartlar zorlanarak Norveçli oyuncunun kiralanması gündeme gelebilir. Trabzonspor'dan Edin Visca açıklaması geldi. Hemen hemen her dönem Trabzonspor'a transferi gündeme gelen Edin Visca ile ilgili Ahmet Ağaoğlu açıklamalarda bulundu. Visca ile ilgili bir talep gelmediğini ve girişimde bulunmadıklarını ifade eden Ağaoğlu, hoca ve izleme tarafından böyle bir talep gelmedi. Belki ileriye dönük düşünüyor olabilir. Önerilen beş oyuncu içerisinde Visca var mı derseniz, ama listede ismi yok, ifadelerini kullandı.
Transfer dönemlerinde ismi sık sık Türk kulüpleriyle anılan Yannick Bolasie, kontratının bitmiş olması nedeniyle önümüzdeki sezon Süper Lig'de forma giyebilir. Everton'dan kiralandığı Middlesbrough ile İngiltere Championship'te mücadele eden Bolasie, sözleşmesinin bitmiş olmasıyla serbest kalmaya hazırlanırken kendisiyle Beşiktaş, Sivasspor ve Trabzonspor'un ilgilendiği aktarıldı. Afrika Top Sports'un haberine göre son şampiyon Beşiktaş, Bolasie'yi kadrosuna katmak istiyor. Fakat Sivasspor ile Trabzonspor'un da oyuncuyu kadrolarına katmak adına görüşmelerde bulundukları iddia edildi. Devre arasında katıldığı Middlesbrough kadrosunda Championship'te on beş maça çıkan otuz iki yaşındaki Kongolu oyuncu, üç gol, dört asistlik katkı sağladı. Middlesbrough, kalması için kendisine bir talepte bulunsa da Bolasie'nin ücret talebinin yüksek geldiği belirtilmekte. iki bin on altıda Crystal Palace'tan yirmi sekiz nokta dokuz milyon euro bonservis bedeliyle Everton'a transfer olan Bolasie, kontratının sona ereceği otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar sırasıyla Aston Villa, Anderlecht, Sporting ve Middlesbrough'a kiralanmıştı. Geçen yılın başında kiralık olarak kadroya katılan sol bek Marlon'un yerine arayışlara giren Trabzonspor'un bu mevki için bir numaralı hedefi Birger Meling. Edinilen bilgiye göre, Norveçli sol bek için kulübü Nimes ile pazarlıklarını sürdüren Fırtına bu transfere de kısa süre içerisinde noktayı koymayı planlıyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın istediği ve izleme ekibinin de olumlu rapor verdiği yirmi altı yaşındaki futbolcunun bu transfere olumlu baktığı ancak henüz Fransız kulübünün bonservis konusunda ikna edilemediği öğrenildi. Bu sezon küme düşen Nimes, Meling'i sezon başında Rosenborg'dan bir milyon euroya transfer etmişti. Fransız ekibi bu transferde iki nokta beş üç milyon euro bandında bir geliri kasasına koymayı hedeflerken, Trabzonspor'un bir nokta beş milyon eurodan pazarlığa başladığı kaydedildi. Norveç milli takımının da formasını giyen Meling'in Trabzonspor konusunda vatandaşları Alexander Sörloth ve Anders Trondsen'den de olumlu görüşler aldığı ifade edildi. Norveçli Trondsen'in de Bordo Mavili takım kadrosunda yer alması nedeniyle bir nokta yetmiş üç boyundaki sol bekin bu transfere sıcak baktığı belirtildi.